Merhaba arkadaşlar, ben Hatice. Sayfamı yeni açtım. Desteklerinizi bekliyorum. Aslında bir ara bir yüklemem oldu ama sonra araya bir sıkıntılar girdi. Sonra onu iptal etmek zorunda kaldım vesaire. Şu anda yeniden başlıyorum. Ve ben ilk önce bir sizinle birlikte eril dişil açılımı yapmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Merhabalar diyorum. Evet. Ben hemen başlıyorum. Çok fazla konuşup sizleri rahatsız etmek istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. Önce erilden başlıyorum. Erilimizin zihni, gündemi, ne kalbi. Evet, destek alalım. Bu ara herkesin ilişkisinde bir kaos var ama bunlar düzelecektir diye ümit ediyorum. Yani o sonuç itibariyle oluyor. Herkes bir şeyler yaşıyor. Şöyle. Evet. Bu kart seçimi olayı birazcık yorucu oluyor ama tabii ilk sizinle ilk olduğu için ondan dolayı böyle sizinle birlikte çekmek istedim. Yoksa ben şimdiye kadar çoktan çekip size bir şekilde söyleniyor olacaktım. Evet, başlıyoruz. Şimdi yakın zihin, yakın geçmiş. Evet. Şimdi erilimiz yakın, aslında geçmiş zamanda gelmek istemiş. Şöyle göstereyim. Yakın bir zamanda gelmek istemiş. Sizinle bir buluşma tayin etmeyi istemiş. Aslında bu yakın geçmişte böyle zihninde bunlar geçmiş. Fakat bundan vazgeçmiş. Neden vazgeçtiğini bilemiyorum ama tam bir yere çapı atabilmek için iyice düşünmesi ve tartması gerekiyor sanırım bu olayları. Yani düşünüp tartmadan bir adım atmayacak. Evet, zihninden bu geçmiş ama şu anki zihninde hayır, ben biraz daha beklemeliyim. Çünkü benim biraz daha zamanım var demiş. Gelecekte ne diyor bakalım? Aziz, yani aslında iyi kötü bir şeyleri fark ediyor. Kendi içine dönmüş.
Yani evlilik de istiyor olabilir. Bir anlaşma, bir uzlaşma istiyor olabilir. Çünkü sizi yıldızı olarak görüyor bu insan. Yani siz onun için bir yıldızsınız. Zihin de en azından bunun farkında ve net bir şeye karar vermesi için bu dinlenme sürecinde şu anda. Bu dinlenme sürecinden sonra bu karara varıp sizinle bir şekilde ileriye gidebilmek için bir eylemi olacaktır. Zihninde böyle söylüyor. Aslında şurada <clears throat> benim öğrenmek istediğim bir şey var. Evet, gelmek istemiş, bir adım atmak istemiş, buluşmak istemiş ama neden vazgeçmiş? Yani bunu ne vazgeçirmiş? Veya neden böyle bir şey yapmış? Yakın geçmişte bunu düşünmüş, hala dinlenmem lazım diyor ama şöyle sanırım duygularından ve ya da sizin duygularınızdan tam olarak emin olamadığı için adım atamamış. Peki gündem yakın geçmişe bakıyoruz. Yani yakın geçmişte bir kutlamalar geçirmiş, hane içinde bir kutlamalar olmuş ya da sizinle birlikte bir şeylerin kutlamasını istemiş, kutlamak istemiş fakat kutlayamamış. Neden böyle olmuş? Onu bilemiyorum. Zihnin yani gündeminden böyle bir şey geçirmiş ya da böyle bir kutlamaya katılmış. Çünkü ama bu hane içinde gerçekleşmiş. Hane içinde olan bir kutlama olmuş. Şimdiki gündemine bakıyoruz. Evet, dengede kalmaya çalışıyor. Hatta dengeli olduğu bir dönem. Evet, evinde dinlenmeye çekilmiş. Kendini sağlık anlamında da içeriye çekmiş. Şu anda beklemede. Hanenin içinde beklemede. Yani gündeminde eviyle vakit geçiriyor. Kendi sağlığıyla şifalanma döneminde. 4. aydan beri bu böyle. Nisan'dan beri bir şifalanmaya geçiş yapmış erilimiz. Yakın gelecek gündem diyoruz. Evet, imparator çıktı. Biraz egoları yüksek maalesef. <laughs> Egoları yüksek bir arkadaşımız var burada. Yani egolarından kurtulursa gelebilir ama etrafında çok fazla konuşan insanlar olduğunu düşünüyorum ben. Etrafında çok fazla ona akıl veren veya işte onun egosunu daha da yukarıya çıkartan insanlar olduğunu düşünüyorum. Ama bu hane içinde de olabilir, haneye çok yakın insanlar da olabilir, haneye çok yakın haneler de olabilir. Bilemiyorum ama şu anki durumunda ben şahsen bir eylem görmüyorum. Çünkü burada var gibiydi ama içine çekilmiş zaten. Var gibiydi. Şu anda daha bu egolarından kurtulursa ama sanırım bu egolarını yükselten dış faktörler var. Yani dışarıdaki insanlar bunun egosunu yükseltiyor olabilir. Yani kendi egosu evet zaten var. Kendini imparator gibi görecek. Görüyor da. Ve dışarıdakiler bunu daha fazla hissettirecek diye düşünüyorum.
Yani şayet bu egosunu yükselten <laughs> siz olacaksınız, sakın böyle bir şey yapmayın. Evet, yakın geçmiş kalbe bakıyoruz. Bir kere yakın geçmiş kalpte siz onun yıldızıymışsınız. Yani sizi yıldızı olarak görüyormuş. Yani aslında dengeli, bana her türlü destek olan, her türlü desteğini sağlayan biri olarak sizi görüyormuş. Yakın geçmişte kalbinde bu varmış. Sizin hatta ikiz ruh, ikiz alev olduğunuzu düşünüyormuş. Hatta buna emin bile olmuş olabilir. Yani bunları çok fazla düşünmüş. Evet, o benim yıldızım çünkü o benim ikiz ruhum demiş. Ya da ruh eşim demiş. Şimdiki kalp gündemi. Evet, size bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Somut bir şeyle gelmeyi düşünüyor. Aklında böyle bir şey var. Ama biraz yavaş gelişecek. Daha zamanı var. Çünkü bunu yaparken de şöyle yapacak. Çok temiz. Yani kalp ne kadar temiz olabilir? Bir çocuğun ruhu kadar temiz olabilir. Yani bir çocuk saflığında gelecek. Sanırım burada bu adımı atarken gerçekten birçok şeyi bitirmiş olacak ve kalbini tamamen temizleyip gelecek. Ya da etrafındakileri temizleyip gelecek. Ya da içindeki düşünceleri temizleyip gelecek. Yani bir şekilde size gelirken tertemiz gelmek isteyen bir eril var burada. Şu anki kalbinde düşüncesi, yani kalp düşüncesinde bu var. Peki gelecekte diye soruyorum. Siz su elementi olabilirsiniz. Balık, akrep, yengeç. Sizi düşünüyor. Çok fazla aklındasınız. Ama sizden de o kadar korkuyor. Aklındasınız, sizden korkuyor. Yani neden korktuğunu bilmiyorum. Bu ay döngüleriyle gelmek isteyen birisi var. Fakat şu anda korkuları var. Muhtemelen bu da çok gizemli bir kadındır. Yani çok manevi yönü güçlüdür. Muhtemelen siz böylesiniz. Böyle olduğunuz için muhtemelen bu yönlerden sizden biraz korkuyor ve korkuları var. Yani gelecekte sizden hala korkuyor olduğuna göre bir adım atacak gibi görünmüyor. Fakat kalbinde de siz varsınız. Evet, şimdi erilimizi topluyorum. Sonra size geçiyorum. Şöyle yapacağım. Size de şununla yapacağım. Yani erilimiz birazcık daha düşüncede, o yüzden biraz daha bekleyecek sanırım. Korkularından kurtulması lazım. Umarım korkularından da kurtulacaktır. Evet, sizin hayrınıza olacak şekilde olsun her şey. Sonuç itibariyle hayrınıza olmayacaksa da zaten olmasın. Yani.
Sonuçta evet, hepimiz bir eylem istiyoruz. Hepiniz istiyorsunuz. Bunu biliyorum. Kendim bireysel açılımlar yapıyorum ama ilk defa YouTube kanalı açıyorum. Daha önce işte bir dönem açtım. Ama devam ettiremedim çünkü işlerim yoğundu. Malum koronavirüsten dolayı biraz sıkıntılarım vardı. Kendim de farklı bir ticaret yapıyorum. O yüzden fırsatım olmadı. Şimdi ben nasıl gelmek istiyorum? Ben şöyle gelmek istiyorum. Biraz daha sertleştirmek istiyorum aslında ben açılımı. Sertleştirmek istediğim için Çingene tarotundan da almak istiyorum size. Bizim dişillerimizin enerjisi şu anda biraz bana kalırsa karmaşık. Çünkü herkes birilerini bekliyor. Fakat bence beklemekten ziyade akışta kalmak en mantıklısı. Sonuç itibariyle akışta kalırsak her şey daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yani aslında öyle hissediyorum. Çünkü öyle olması gerekiyor. Sonuç itibariyle ne kadar çabalarsak çabalayalım her şey olacağına varıyor. O yüzden tabii ki gönlüm siz ne istiyorsanız onun olmasından yana. Evet, şimdi dişillere başlıyorum. Size başlıyorum yani. Ben dişillerin izleyeceğini tahmin ederek hep sizden bahsedeceğim. Şimdi yakın geçmiş zihinle başlıyorum. Şimdi şöyle, siz yakın geçmişte bir dönüşüm yaşamışsınız. Belki de bu dönüşümü hala yaşıyor olabilirsiniz. Burada ölüm kartı çıktı. Hala bu dönüşümü yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü bu dönüşümden sonra, aslında şöyle söyleyeyim, bu dönüşümden sonra size gelecek çok güzel haberler var. Yani siz bu yenilenmeyi kendi hayatınızda gerçekleştirdiğiniz anda muhteşem haberler gelecek. Yani haberler geleceğini hatta biliyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Onun için bu değişime katlanıyorsunuz diye düşünüyorum ve görüyorum. Şu anki zihne bakıyorum. Evet, şöyle düşünüyorum. Eril enerjinin sizden bir şeyler sakladığını veya sizden bir şeyler çaldığını düşünüyor olabilirsiniz. Zamanınızı çalmıştır, işte atıyorum hayatınızı çalmıştır, cümlelerinizi çalmıştır veya maddi manevi bir hırsızlık gerçekten vardır. Siz böyle düşündüğünüz için gene siz geldiniz. Kupa Kraliçesi. Yani sizden bir şekilde bu bir şeyler kaçırmış. Bu eril enerji bir şeyler kaçırmış ve bunu korka korka yapmış. Arkasına baka baka. Yani o kadar aslında bunu sizin bileceğinizi, hissedebileceğinizi düşünmesine rağmen bunu yapmış.
Yani yapmış ama siz bunu zaten fark etmişsiniz fakat hiçbir tepki vermemişsiniz. O kadar susmuşsunuz ki zihninizde sadece susuyorsunuz. Evet, ben birçok şeyi biliyor ve hissediyorum ama bunun için sadece bekliyorum ve izliyorum diyorsunuz. Zihniniz böyle söylüyor. Peki yakın gelecek zihninize bakıyorum. Yani bu ilişkide bir yalan var ya. Bir yalan, bir aldatmaca, haksız rekabet, haksız kazanılmış bir savaş olduğunu düşünüyorsunuz. Ve Kılınç Prensi. Yani tetikte bekliyorsunuz şu anda. Ben tetikte bekliyorum. Çünkü bana haksızlık yapıldı. Yani bana bir yalan, bana bir şeyler yapıldı. Ve ben şu anda bunun bilincindeyim. Biliyorum, net biliyorum. Ve onun için şu anda tetikte bekliyorum. Yani zihinde bir karar alma fakat bu kararı alırken tam olarak bitirme enerjisinde değil de bekleme enerjisindesiniz. Yani zihniniz şu anda bir şeyleri bekliyor ama tetikte bekliyorsunuz. Zihin böyle. Peki şu anki yakın geçmiş güncel duruma bakıyorum. Evet, bir tartışmaların içindeymişsiniz ya, zihinsel bir tartışma da olabilir bu, kalbinizde tartışmış olabilir veya etrafınızla tartışmış olabilirsiniz, bilemiyorum. Ama bir kavgaların içindeymişsiniz. Yani bu ilişki, yani bu sizin geçmişinizde, yakın geçmişinizdeki olan olaylar birçok insanı ilgilendiriyormuş. Evet, bir karardan sonra, yani yakın geçmişte bir karar alınmış ve bu karar kavgalara neden olmuş olabilir. Kavgalara neden olmuş hatta. Çünkü bir karar verilmiş burada. Bakalım nasıl bir karar verilmiş? Siz nasıl bir karar vermişsiniz? Siz nasıl bir karar vermişsiniz? Ben demişsiniz hayallerimin peşinde gideceğim. Hayallerimin peşinde gitmek istiyorum. Çünkü benim zaten bu hayallerimi gerçekleştirebilmem için bütün yeteneklere ben sahibim. Büyücü kartı çıktı. Yani bütün bunlara sahibim. Yani seninle olmuyorsa başkasıyla olacaktır. Yani sonuç itibariyle benim hayallerim var. Bu hayallerimi gerçekleştirebilme gücüne ben sahibim. Ve burada bana destek olacak kimse, ben onun olmayı tercih ediyorum demişsiniz. Yani muhtemelen siz bitirme enerjisinde gibi duruyorsunuz. Şu anki durumunuz bu. Peki yakın gelecek. Şimdi bir kutlama var.
Nasıl kutlama? Ektiklerinizi biçeceğiniz zaman geliyor. Tılsım yedilisi. Ektiklerinizi biçeceksiniz ve muhteşem bir kutlama var. Yani evlilik, düğün, nişan. Belki bu erilden size böyle bir teklif gelebilir ya da bambaşka biri olabilir. Bilemiyorum ama şu anda tabii ki eril dişil baktığımız için ikisinin de güncel hayat farklı farklı sonuç itibariyle karşılıklı olmadığı için bir teklif gelecek size ve siz bu teklifle birlikte bir kutlama yaşayacaksınız ama çok mutlu olacağınız bir kutlama. Çünkü ektiklerinizi biçiyorsunuz ve ben sizin için çok mutlu olmuş durumdayım. <laughs> Evet, yakın geçmiş kalbe bakıyoruz. Ay çok enteresan, gene aynı çıktı. Bakın, Tılsım yedilisi çıktı gene. Yani yakın geçmişte kalbinizde ben bir sürü şey ektim. Ben bir sürü şey yaptım. Elimden gelen mücadeleyi verdim. Söylemem gerekenleri söyledim. Yapmam gerekenleri yaptım. Ama artık ya ben kendime çekiliyorum. Ben artık beklemede kalmak zorundayım. Çünkü ne kadar çaba sarf edersem edeyim bir şeyler olmuyor. Ben verim alamıyorum diyerek sadece artık ekmişsiniz. Gelirse bekliyorum. Gelmezse amenna diyorsunuz. Fakat ben de size şöyle bir şey söylüyorum. Gelmesini istediğiniz insan kupa kralı. Yani muhtemelen siz ruh eşi olabilirsiniz. Çünkü burada da kupa kraliçesi çıkmıştı. Bir öncekinde arkadaşın Eril'in bölümünde. Ve siz bu kupa kralına çok şey ektim, çok şey yaptım. Onun için bir sürü çaba sarf ettim. Gelirse amenna, gelmezse amenna diyorsunuz. Ama bu insan için yapmışsınız. Ve bu da sizin muhtemelen ruh eşiniz. Evet, şu anda kalbinizde neler var? Ay çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Burada yıkılan kule çıkmış. Bir anda her şey değişebilir. Yani hayır, aslında şöyle söyleyeyim. Şu anki kalbinizde her şeyin bir anda değişime uğramasını ve artık hayatıma güneşin gelmesini istiyorum diyorsunuz. Ki sanki burada gördüğüm kalbinizden geçen bu. Evet, her şey bir anda değişecek. Neyse dilediğiniz, neyse istediğiniz, sizin bu dileğiniz gerçekleşmiş ama bir anda gerçekleşecek. Yani o kadar çabuk olacak ki yaz ayları, yani ne olabilir? Haziran, Temmuz, Ağustos ayı. 9. ay, 8. ay veya 7. ay. Yani Bir anda gerçekleşecek. Şu anda birazcık sustum ama aslında tepki veremedim. Neden tepki veremediğimi de bilemedim. İstediğiniz, kalben istediğiniz bir yıkımdan sonra gerçekleşecek. Yakın gelecek kalbinize bakıyorum. Ay. Şimdi gene geçmiş, gene hatıralar. Yani kalbinizde geçmiş çok fazla, yani geçmişi atamayacaksınız. Geçmişle alakalı aslında bir eylem bekliyorsunuz ama beklediğiniz eylem ya da yapmak istediğiniz eylem bir türlü gerçekleşmiyor. Yani biraz da zor. Değnek prensi çıkmış. Yani şu an yani bir böyle öyle bir bakılıyor ki geçmişe çok güzel bakıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani bir eylem bekliyorsanız bu eylemin daha zamanı var diye düşünüyorum. Evet isteniyor. Evet olmalı, arzular var, tutkular var ama şu anda geçmiş o kadar çok fazla birbirine bağlı ki şu anda iki taraf, yani geçmiş ve gelecek birbirine bağlı olduğu için şu anda kör düğüm olmuş gibi. Yani hiçbir tepki, hiçbir şey yapılamayacak. Beklemede olacak. Yani kalbiniz de bu şekilde olacak gelecekte. Gelmesini isteyeceksiniz. Evet, ben hala düşünüyorum, gelmesini istiyorum. Yani umarım gelir diyorum ama şu anda daha çok toy, yani çok taze. O da nasıl geleceğini bilemiyor olabilir. Birazcık güç oldu, birazcık zor oldu ama şöyle yapacağız. Olası gelecek bakacağım. Bir de size olası gelecekten bir şeyler söyleyeyim. Bakalım bu ilişki olacak mı, olmayacak mı, nedir, ne değildir. Olası geleceğe buradan bakmak istiyorum. Evet. Bir de bu ilişkiye Rumi ne söylemek ister? Eril enerji, dişil enerji. Bir de melek mesajları alalım. Ben zaten bunları daha önce karıştırmıştım. O yüzden eril enerji, dişil enerji, enerjimi de vermiştim. Evet, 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 evet. Başlıyoruz.
Evet. Ortak enerjide meditasyon diyor. Yani kaostan kurtulabilmek için, bazı olumsuzluklardan kurtulabilmek için ve bu bilgeliğe erişebilmek için meditasyon yapmanız lazım. Yani meditasyon aslında sizi bu kaostan çıkarıp bu kaostan çıkaracak ve bilgeliğe ulaştıracak. Bu her iki taraf için de geçerli. Çünkü bu bilgeliğe ulaştığınızda bir şeylerin aslında aranızda yaşadığınız, her neyse yaşadığınız ilişkinin ne kadar kutsal olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü bu ilişki mühürlü. Bu ilişki size zaten olması gereken, yani size verilmiş bir ilişki. Siz bunu öyle ya da böyle yaşayacaktınız. Çünkü birçok şey sizin elinizde değil. Sihirbaz çıkmış. Yani bu ilişki yaşanmak zorundaydı, olumsuzluklar. Ve gelecek zamanda da diyor ki bu bilgeliğe ulaşacaksınız. Çünkü kutsallığı fark edeceksiniz. Siz birbirinize karşı mühürlüsünüz diyor. Çünkü bunu biz yarattık. Bu enerjiyi biz yapıyoruz. Yani evren diyor ki bunu ben yaptım. Bunu ben yapıyorum ve sen bu sisteme ayak uydurmak zorundasın. Sen ve o bu sisteme ayak uydurmak zorundasınız. Fakat yani çok enteresan çıkmış. Şöyle göstereyim. Kutsal adam. Şöyle. Ve kutsal kadın. Yani siz daha birbirinize mühürlüsünüz ya. Yani o kadar basit ki aslında. Birbirinize mühürlüsünüz. Çünkü siz bu kutsallığı yaşatmak zorundasınız. Ama her ikiniz de bu bilgeliğe ulaştıktan sonra bunu yaşayacaksınız der kartlar. Fakat burada şöyle bir şey var. Çok enteresan. Kutsal adamla kutsal kadın arasında şeytan çıkmış. Yani arada üçüncü şahıslar olabilir. Arada kötü bir enerji olabilir. Arada negatif şeyler olabilir. Yani bilemiyorum. Bu her iki tarafın ortasında çıkmış. Çok enteresan. Siz bazı deneyimlerden geçmek zorundaydınız. Siz bazı şeyleri yaşamak zorundaydınız ve yaşadınız. Ve yaşayacaksınız da. Bu şeytan tamamen yok olana kadar sizin daha yaşayacak çok şeyiniz var. Zaten bu bir ruh eşi ilişkisi olduğuna göre, yani ya da ikiz alev, zorluklar olacaktır. Çünkü Bu ilişkilerin genel totali bunun hep burada var oluyor olması. Ama bu da sonuç itibariyle gene size bu güç verildiyse bu gücü tamamen koruyabilmeniz için bu olumsuzlukları da yaşamanız gerekiyordu. Yani yaşamanız gerekiyor. Çünkü tamamen siz olabilmeniz için, yani bu ilişkide biz diyebilmeniz için, bir bütün diyebilmeniz için bunu yaşamanız ve yok etmeniz gerekiyordu. Ve öyle de olacak. Evet, Rumi eriline ne diyor bakalım. Dinarların onlusu. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur diyor. Evet, melek mesajlarını okuyalım. Yön değişikliği. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimize açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sona giden yoldan ayrılma. Yani çok güzel demiş ya. Yani bu var. Evet, bunu istiyor. Yani eril de istiyor. Bu ilişkiyi istiyor. Olmasını istiyor. Evet, zorluklar var. Belki bu zorluklardan dolayı şu anda bir şey yapamıyor ama olacak. Melekler de destek oluyor. Evet. Dişilimize asaların süvarisi. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Yani dişil enerji ne istiyorsa olacak diyor. Melekler ne diyor? Bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaynaklarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumunun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Yani muhtemelen dişil enerjinin böyle bir maddi durumda da şeyi olabilir, sıkıntısı olabilir ve melekler o konuda destekliyor. Ama biz bunu eğer ilişkiye yorarsak ilişkinin ne kadar bereketli olacağını ve sadece melekleri bırakması gerektiğini söylüyor. Evet, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim hepiniz adına. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer biraz büyürsek çok güzel olacak. Ve yavaş yavaş daha farklı açılımlarla karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum. Bay bay.